Şimdi şöyle, bizim e, yüzün üzerine ülkeye yarım konteyner de olsa çay gidiyor. Ama fazla gitmiyor. Bizim istediğimiz noktada değil. Bu yıllardır da hiç artış olmaksızın üç dört bin bandında gidiyor, geliyor. Bu yılda yine üç bin tonun üzerinde bir çay ihraç gerçekleşmesi var. Ama bizim için yeterli değil. Biz bunu ilk etapta hiç olmasa beş bin tonun üzerine çıkmamız lazım diye düşünüyoruz. O, orada da istediğimiz başarıyı pek elde edemedik ama çalışmalar dediğim gibi.
Bir de şey vardı genel müdürüm bildiğim kadarıyla. Batum'da bir çay fabrikası kurulma hikayesi vardı. Var mı öyle bir düşün?
Bat, Batum değil de Osetya bölgesine hani bazı vergi indirimleri gibi çalışma, yani o bölgenin özelliğinden kaynaklı vergi indirimleri vardı.
Evet.
Ee, orada fabrika kurulup oradan Doğu ülkelerine çay satılabilir diye düşünceler vardı ama gerçekleşmedi. Ee, öyle de sonuçlandı.